Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hapisten kaçış iki çekeceğiz. Ee, birçok izlendi arkadaşlar. Söz vermiştik. Ee, bir izlenirse e, ikiyi de çekeceğiz demiştik. Arkadaşlar bu da izlenirse üç de gelecek arkadaşlar. Ee, video like atıp abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz.
Bu arada açıklamada benim kanalımın linkini var, linki var.
He. Aynen. Açıklamada kuzenimin kanalının linki var. Ona da e, arıyorsanız bulabilirsiniz. Abone ol, abone ol, abone olup videolarına like atarsanız sevinirim.
Yani abone olun yeter.
Şalt şalteri açtım ben direkt kanka.
Like'a gerek yok. Videonun sonunda da bu map'in nasıl indirildiğini göstereceğiz.
Aynen arkadaşlar, video, e, videoyu sonuna kadar izleyin. E, map'in nasıl indirildiğini öğrenirsiniz arkadaşlar, map indirmek istiyorsanız.
Bir de kendimiz yaptık bu arada.
Bu arada yüzde yüz kendimiz yaptık arkadaşlar. Gel.
Kend kendimiz yaptık. Uğraştık.
Aynen. Bir like atıp abone olsanız seviniriz.
Emeklerimizin karşılığında lütfen.
Aynen.
Gel oğlum buradan. Yanlış yerden gidiyorsun.
Tamam. Map'in çoğunu sen yaptın, ben fazla bilmiyorum.
Gel buradan.
Heh, buldum tamam.
Şimdi cumburlop diye içine atla.
Atladım. Oğlum ya düşüyor benimki sürekli.
Oğlum ben gelebiliyorum gel. Sen de.
Sen sen çık, ben sana T P atarım.
Dur dur. Ben ben direkt T P atayım.
Ya. Tamam, at bana T P.
Gel.
Oğlum suyun altına.
Şimdi bir şimdi bir tane sandığı alacağız.
Tamam, en öndeki sandık benim de. Tamam. Dur şimdi bekle.
Tamam.
Dur, envantere girilmiyor sen satayım ya.
Oğlum düşüyorsun sen sudan.
Ben şu an envanterimde olduğum için hiçbir şey göremiyorum. Ya yine T P alsana. Yine T P alsana kanka. Neyse dur ben atayım ya.
Geldim.
Hı.
Tamam, bir tane sandığı aldın değil mi? Bak şu şalteri çekince açılacak kapı.
Çek, çekeyim mi?
Çek.
Gelmiyor.
Aha dayanıyor. Aa, aşağı.
Ben aşağı. Sen çık, ben çıkamıyorum ya buraya.
Aa geldi, geldiler lan.
Buraya mı geldiler?
Evet. Öldüreceğiz mi?
Teker teker gelin ha.
Gelemiyorlar ki. Baksana sıkışmış.
Arkadaşlar bu arada e, şey hangi oyun videosunu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Yok.
Şöyle gitti. Sen çıksana, ben T P atayım sana. Ben çıkamıyorum ya.
Hayır ben çıktım. Sen bana.
Bu arada bu arada arkadaşlar buralarda görünmez blok var, o yüzden aşağı düşemiyoruz. Sen alsana.
Tamam. Da ben aşağı düşeceğim şimdi. Senin ne yapacaksın? Ha geldim.
Tamam tamam geldim hemen.
Ha düştüm işte. Buradan çıkarım.
At istiyorsan.
Yok.
Hala sudaymışım ben. E şimdi ne yapacağız? Şu şalteri mi indireceğiz? Yok, kaldıracağız aynen.
Hayır onu aç orayı. Ha, tamam.
Açtım.
Şimdi şuradakileri Allah ne verdiyse dal.
Tamam. Teker teker gelin oğlum ya. Oğlum öleceğim ha. Keşke altın elma olsaydı.
Oğlum biz çekmiş
Onları sen hallet. Sen onları alırsın, ben şunları almaya gideceğim.
Aldım. Geldim.
Bitti mi?
Bitti. Tamam şimdi şalteri çek.
Şuradan şalter çek. Şalter de havada asılı kalmış ha.
Onu görünmez blok koydum ben.
Hı.
Yoksa durmuyor ya.
Oğlum şimdi Ender Dragon yok değil mi?
Yok da içine atla. Ben atlayabilirim.
Şimdi arkadaşlar buradan.
Yanlış yapmışız da. Buraya gelirsiniz siz zaten.
Aynen.
Şimdi chest'ten bir tane vagon var.
Şu şirketi bıraktım, vagon aldım. Ben gidiyorum ha.
İlk, ilk sen git, ben seni izleyeyim.
Sen gelirsin. Tamam. Arkadaşlar bu arada e, araba bindik gidiyoruz.
Kendimiz yaptık.
Aynen, her bu yüzde yüz kendimiz yaptık arkadaşlar. Yalnız buraları çok güzel yapmışız ha.
Buraya maden görünümü verdik.
Aynen. Ya bende biraz kasıyor ya oyun.
Bir şey olmaz.
Ya videonun kalitesi düşecek şimdi ya. Ya kasmasana ya. Üf. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Video biraz kasıyor çünkü benim kullandığım cihaz da biraz kötü. Huawei P on Lite.
Bak suyun içinden bile geçit yaptık arkadaşlar. Daha ne istiyorsunuz? Bir like'ı çok görmeyin artık. Değil mi?
Yani.
Abone ol, like at. İzlediğin için teşekkürler. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Ee, daha fazla hapisten kaçış videosu, e, hapisten kaçış ve Minecraft videosu için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Videoyu kapatma, bekle.
Ne? Ne oldu?
Gel gel buraya gel. Yanıma gel.
Niye?
Dövüşelim gel.
Dost ateşini kapattın mı?
Hı.
Kalkanı, kalkanın en son kırılan kazanır o zaman. Hı.
Hı, öldüm.
Öldün mü?
Evet öldüm. Neyse video bitti bu kadar.
Aynen arkadaşlar, video bu kadardı. Hoşça kalın.